Çöp adam hapishanesinden kaçış başlıyor.
Evet canlar, daha önce bunun P C versiyonunu oynamıştık. Şimdi mobil versiyonunu oynayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi seçenek sunacak diye düşünüyorum dostum. Bak banka soymuşuz, daha sonra yakalan. Biz mi banka soyduk? Neden öyle şey yaptık?
Yapmamışızdır biz.
Şimdi de kaçmak için planlar kuruyoruz. Hmm, diyoruz eldivenle mi, kutuyla mı, kafayla mı? Kafa atalım bence.
Ya kafa kafa atılır mı oraya ya?
Tı, tı, tı. <laughs>
Ya biz gideceğiz gideceğiz kafa ata ata biz gideceğiz, öbür tarafı boylayacağız yani.
Ama nasıl kaçacağız ki buradan? Bunlar seçeneklerin hepsi saçma.
Öyle olmaz.
Seçeneklerin hiçbiri mantıklı değil.
Bir dakika bakacağım ben şimdi, ben çok mantıklı bir insanım, bakacağım şimdi.
Hadi seç dostum, ikisinden biri. Hızlı bir şekilde seçmen gerekiyor.
Tamam şu, şu ne o, o, o ortadakini demiştim ya.
Kutu mu? Hayır, ben kutu dedin sandım ama.
Hayır şu ne, ortadaki el gibi görülüyor.
Polis geldi bak, ondan da ses çıkarttığı için polis geldi dostum.
Heh, bak ortadaki el gibi bir şey var dedim. Bu ne? Orada bir böyle çubuk gibi el gibi bir şey var.
Seçeceğiz, onu seçeceğiz. Seç dostum, bir dakika, bu seçeneklerin yeri de değişiyor. Ee, elimize şey yapmışız yumrukla. Ama ben böyle duvar kırabileceğimize inanmıyorum dostum. Bu abartmışsın. Ama bunda da kıramadık. Kırdık, çok güzel.
Bak gördün mü?
Bir de oynuyor sonra. <laughs> Şimdi ikinci levele baş... Hemen de köpek gelmez ama ya.
Oo.
Buna kemik mi, et mi, patates. Patates! Kesinlikle patates. Bu patates yer diye düşünüyorum.
Patates ne alaka? Ya et olsa kemik olsa anlarım da patates ne alaka?
Patatesi yemedi, adamı çağırdı. Adam da bizi yakaladı, geri gir içeri dedi.
Ya sen ona ya et vereceksin ya kemik.
Ben niye biliyor musun? Şaşırtmaçlı soru diye düşündüm.
<laughs> Tamam kemik at.
Kemik mi? Kemiği sever canlar, köpüşler bak hemen.
Tut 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 oğlum, tut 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 tut.
Yakala yakala. <clears throat> Şöyle arkaya attık, arkaya gitti.
Hoppa. Koş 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 koş.
Artık biz de rahat rahat gidebiliyoruz canlar. Şaşırtmaçlı soru değilmiş. Çok hızlı bir şekilde kaçtık.
Demek ki her zaman şaşırtmaçlı değilmiş.
Güzel başladı. Şu an burada aşağı yüksekteyiz dostum, yüksekteyiz.
Al. Hayır bakma. Bakma aşağıya.
Oraya bir şey koyman lazım. Tahta mı, merdiven mi, ip mi? İp bence.
İp ip ip.
Bence de ip canlar, çünkü diğerleri kırılıyor. Bak bu güzel geçiyor bundan. Cambaz mısın ya? Çok güzel geçiyor.
Ama nereye bağladın sen o ipi? Hayır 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 düşme.
Ama senin suçun, güzel gidiyordun. Aşağı bakınca dikkatin dağıldı. O zaman merdiven mi? Tahta kırılır bence.
Mer tahta kırılır ya, bence de merdiven.
Merdiven dostum. Bence de, bence de.
Ha bakma.
Merdiveni koyalım. Bakma ama bak. Bakmadan merdiveni koy, geç hadi.
Hadi.
Ha, bu çok güzel bir geçiş bak.
Bu nasıl bir geçiş? Sürüne sürüne geçiyorsun ya.
Garantiye aldı dostum. Bence de garantiye alması güzeldi. Seçenekleri böyle arada yanlış yapsak da tutturuyoruz canlar. Şu an güzel. Kaçıncı bölümdeyiz?
Yedinci gündeyiz.
Kullanalım.
Neyi kullanacağız? Ne yapacağız?
Ha, seçenek olarak
Ha biz kendimize hapishane mi yapıyoruz bir de?
şu an bilmiyorum niye bunu kullandık. Bunun farkında değilim. Neyse kaçtık canlar, buraya geldik.
Ha çamaşırhaneye girdik.
Çamaşırhaneden kaçmamız gerekiyor.
Orada da var.
Bir dakika, çamaşırhanede çamaşırların arasına mı?
Polis var.
Yok.
Evet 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 çamaşırların arasına gir. Evet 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 evet.
Yakalayacak bence ya.
Hayır ya.
Kaçamayız. Bak yakaladı. Seni gidi seni. Çık bakalım oradan diyor.
Ya ama ya sen nasıl yakalandın orada ya?
Bence şeyi sürelim dostum. Çamaşırların olduğu sepeti sürelim. Biz çamaşırhanede çalışıyoruz numarası yapalım.
Ama tipimizden anlamayacak mı? Ay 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 şey.
Bence ay yanlışı seçtim.
Al kendini yıkadın, ne oldu?
Çamaşır makinesine girmek çok saçma bir seçenekti zaten. Yanlışlıkla seçtim.
Yani.
Yerleri de, şey yerleri değişiyor ya dostum.
Evet.
Hızlıca seçeyim derken yanlışlıkla seçtim. Tam doğru şeyi bulduk.
Yanlış bir seçim.
Seçimi bulduk.
Sepet, sepeti seç.
Tamam, yine yerleri değişmiş. Bak bunu sürüyormuş gibi yapacağız. Diyordum içine mi girecek?
Ay alt arkasına saklandık.
Ama kimsenin sürmediğini anlamıyor mu? Anlamıyormuş.
Yani polisciğim sen de anlamıyorsan sana da ne diyeyim? Yani.
Güzel geçtik canlar. Kaçıncı bölümdeyiz? Altıncı bölüme başlayacağız. Hayır, dördüncü bölüm yarısındayız. Dışarı çıkacağız şimdi.
Evet. Tamam kaçacağız.
Güzel seçenek gelsin ama. Güzel seçenek dostum. Tellerden mi tırmanalım? Telleri mi yırtalım? Üstünden mi atlayalım?
Üstünden atlayalım canım.
Bu çok mantıklı gibi değil ama dikenli telleri niye üstünden atlayacağız?
Telleri niye yırtalım?
Nasıl atlayacağız bir daha?
Hayır tırmanacağız işte, üstünden atlayacağız.
Emin misin? Şu an ne yapacağını biliyorum.
Bak şimdi bak.
Bak zıplayacak.
Oo, gördün mü?
Doğru seçenek. Aa, üçte bir oranda güzel tutturdun dostum. Ben doğru seçeneği tut- yani seçebileceğimizi bile düşünmemiştim canlar. Yeni bölüm başladı. Seçenekler sigara, telefon ve eldiven.
Ee, ne verelim biliyor musun? Telefon verelim, kandıralım onu.
Bence kandıramayacağız ama yine de sen bilirsin dostum. Al telefon, al sana bir...
Kardeş bak. İçeride sana lazım olur bu.
Doğru seçenek mi?
Ye ye ye.
Evet, doğru seçenekmiş. Son ana kadar bekledim, hiç belli olmaz canlar.
Aha bilardo.
Peki buradan bilardo topunu mu seçeceğiz? Hayır. Kumanda mı?
Aa şey yapalım.
Televizyonu mu açalım, bilardo topu mu?
Işık ışık.
Şu mu?
Işığı söndürelim, kaçalım.
Ama bizi yakalar o ya. Kesinlikle yakalar. Bir anda açar, biz öyle kalırız.
Görmez görmez.
Bence
Görme, görmemen lazım.
ışığı açtı, yakalandık, sinirlendi dostum. Fail oldu.
Tamam diğer seçeneği seçiyorum. Aklımdaki öbür seçenek de şeydi.
Yani ışık değilmiş dostum.
Ha televizyon, tamam televizyon.
Televizyon mu top mu? Televizyonu mu açalım? Dikkati mi dağılsın diyorsun?
Dikkatini dağıtacağız.
Evet, dikkati dağıldı. O arada biz rahat bir şekilde kaçmış olduk.
Bak ilk aklıma gelen televizyondu biliyor musun?
Ama sen ışık dedin dostum. Biz de ışıkları kapattık.
Evet ama ilk aklıma gelen televizyon.
Hayır, burası neresi? Hastaneye mi girelim?
Hastane.
Laboratuvara mı girelim? Yoksa şey bu, kiliseye mi gidelim?
Bence var ya laboratuvara gidelim.
Laboratuvara gidelim dostum.
Başka bir şekle girelim. Kaç.
Şu an biraz karışacak. Buralar karışacak bak. Yani seçenekler doğru, doğru olduğunu da...
Gidiyoruz. Aha patladık.
Doğru değilmiş ya. Hayır, doğru değilmiş. Yanlış seçeneği seçmişiz.
Ya ama niye patladık biz?
Şimdi mesela hastaneyi seçelim.
Yani hastanede de olurlar ama ya. Revirde birileri olur.
Revirdeler mi dostum? Revirde bir şey ne çıkacak? Şu an var ya, böyle gidiyorsa kesin yakalandık bak.
Bak şunun içine üstüne binecek. Bak şunun üstüne binecek.
Bir şey söyleyeyim. Böyle gidiyorsa bence yakalandık. Bu da yanlış dostum.
Al al. Biri çıkıp yakalayacak.
Yani doğru gibi aslında.
Aa geçti.
Revir doğruymuş canlar. Böyle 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 kaçacağız.
Ah doktor bey.
Doktor hasta numarası mı yapalım? Korkutalım onu, hayalet numarası mı yapalım? Biz de doktor gibi mi giyinelim yoksa onu bayıltalım mı?
Bence hayalet olalım. Korkutalım.
Hayalet olsak da doğruca bence korkmayacak.
Oo.
Oo, kork doktor bizden.
Bence korkmadı dostum. Hiç etkilenmedi bile.
Oo, hey doktor. Ay bize iğne yaptı.
Bildiğiniz iğne yaptı. Hiç arkasına bile dönüp bakmadı. Ya o zaman şeye giriyorum dostum.
Dur dur dur. Hayır, hastane doğruydu.
Ha hastane doğru cevap. Pardon, az daha canlar yanlış yere gidecektik. Hiç oyunu bulamayacaktık sonrasında.
Sakin ol. Sakin ol.
Sakin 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 doğru cevapları bulabileceğimize inanıyorum.
Aynen. O zaman biz doktor mu olacağız? Diş macunuyla alakalı bir şey mi vardı?
Diş macunu değil de o ya. Bayıltacak ilaç bence.
O zaman bayıltalım.
Bence de dostum. Güzel, bunu zaten doğru yapmıştık. Diğer tarafa geçmemiz lazım. O ilacı seçiyorum. İlacı seçtim. Ne oldu? İlacı seçtim abi ben.
Aa, doktor önlüğü giydi gene.
Pist, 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 pist. Bak bayıldı. Tamam dostum. Uyutucu ilaçmış. Sersemletici. Buradan kaçıyoruz yani doğruyu seçmişiz dostum.
Tamam, ben onu diş macunu zannettim.
<laughs>
Ne bileyim ağzından köpükleri çıkacak, uyuyacak falan zannettim. Aha.
Güzel. Aa fare.
Fare.
Tıt. Ne yapacağız buna?
Bak diyor ki benim evimde ne işin var diyor.
Peynir mi verelim? Taş mı atalım? Yumruk mu şey yapalım, sallayalım?
Peynir severler ya.
Hayır, anlaşalım. Anlaşma yoluna gidelim bence.
Al.
Al dostum hadi çekil yolumuzdan.
Nam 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 yiyip bize yol vermeyecek mi acaba?
İnşallah büyüyüp bize zarar vermez.
Ah kaçtı, tamam çok güzel.
Tam güzel. Tam peynir doğru seçenekmiş canlar.
Abilerini mi çağırdı yoksa?
Daha fazla fare gelmez inşallah. Daha fazla faremiz yok çünkü.
Tamam. Tamam gittik gittik çok güzel.
Yani yani güzel cevaplar tutturarak devam ediyoruz. Şu an neredeyiz? Bildiğim bu şeylerin odasına gelmişiz.
Aa şey odalarına gelmişiz.
Gardiyanların odasına gelmişiz canlar.
Saklandık. Seçenekleri gönder dostum.
Müzik mi açalım? Gitarla biz mi çalalım? Ya da diğerini bilmiyorum.
Yoksa bu şeyi megafonu mu açalım?
Bence müzik bir açalım. Megafonu mu açtık? Tıkladım dostum. Çevir.
Ne oluyor? Ay kendi de gitti.
Kendimizin de başı döndü. <laughs> Kulaklarımızı tıkasaydık bari.
O zaman ne yapacağız?
İkisinden birini seçeceğiz dostum. Rastgele artık yapacak bir şey yok. Müziği seçmeyi düşünüyorum.
Rastgele.
Güzel müzik.
Uyutacak.
Doğru seçenek. O da hemen uyumaya müsaitmiş, uyudu dostum. Hemen uyudu. Hiç beklemedi.
Bak bak kendi de ıslık çala çala gidiyor.
<laughs>
Biraz önce gözün dönüyordu, ne oldu?
Şimdi canlar aynı şekilde gardiyanların arşivine geldik. Pervaneyi mi çalıştıralım? Hamam böceği mi atalım içeri? Yoksa dosyalar mı karıştıralım?
Bence ne yapalım? Pervaneyi çalıştıralım. Bütün dosyalar karışsın.
Karışsın değil mi? Kağıtlar karışacak.
Uçuşsun. Ah kaç kaç.
Kaç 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 yüzüne kapandı. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Doğru seçeneği seçtin. Helal olsun sana. Sen tutturuyorsun. Sen buralarda harcanıyorsun.
Arada.
Senin böyle uzaya falan gönderilmen lazım.
Arada. Uzaya. Baba baba baba.
Vazo mu? Vazo mu? Sapan mı? Şey mi? Çerçeve mi?
<laughs> Bence çerçeveye takılsın resmi an, anılarını.
Ya sen sallıyorsun, tutturuyorsun gibi geldi.
Kaç, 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 kaç.
Düştü.
Ayağı taşa takıldı. O zaman sapanı seçeceğiz. Yerde taş var dostum.
Ya ama sen nasıl düşersin ya?
Dostum burada ben sapanı seçmeyi... Yani sapandır herhalde. Sapanı seçiyorum.
E hadi.
Bak o yerdeki taşı al, ona takılacağız yoksa.
Işığı, ışığı vurdu.
Ne oldu? Yine yakalandık ya.
Yakalandın.
Hayır ya, yine fail olduk.
Vazoymuş.
Vazoymuş. Ver dostum, parasıyla oynarız tekrardan. Verdim parasını, oynayacağım. Vazoyu seçeceğim de vazo ne alaka?
Tamam va- vazo ne yapacağız?
Vazoyu mu düşüreceğiz? <clears throat> Aa, yaptı. <laughs> Bayıldı.
Bayıl, vazo düştü diye bayılamazsın ya.
Çok üzüldü ama ona şeyden gelmiş. Yurt dışından hediye gelmiş yani. Çok üzüldü dostum. O kadar üzüldü ki bayıldı.
Bence var ya patronunun falandı, kırıldı diye dehşete düştü.
Belki de. Şu an hapishaneye geri mi geldik? Ne oldu?
Kardeş biz dışarıdayız.
Ha biz dışarıdayız pardon ya.
Anahtarlar.
Anahtarla açarız tabii ki sen. Ayıp ediyorsun sen. Seni kurtarırız tabii ki, aç anahtarla. Ama o kesin var ya, düşman falan çıkacak.
Yuhuu.
Gardiyan falan çık. Açamadık mı? Açtık. Bu kesin gardiyan falan çıkacak.
Gardiyan gelip bizi bak işaret mi ediyor?
Neyse doğruymuş.
Yo.
Hep böyle şüpheci yaklaş. Artık her şeyden şüpheleniyoruz.
Hayır ısırıyor.
Kız gardiyan. Buna ne yapalım dostum?
Bence böcek. Böcekten çok korkarlar.
Böcekten korkar değil mi? Hadi Chucky yapabilirsin. Gönderdik böceği.
E hadi.
Aa, diyecek bayıldı, güzel.
Bayıldı.
Bizi kaçabiliriz artık.
Kaç. Kaç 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 kaç.
<laughs> Canlar oyun aşırı tatlı, aşırı güzeldi. Bu tarz oyunları sık sık Oyuncu Aile kanalında görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.